Ne kadar masum. Hiçbirimize benzememiş. Demek ki en kötü aileden bile iyi bir insan çıkabiliyor. Hiçbir şeyden haberi yok yazık. Demek bugün Çınar'ın doğum günü ha? Ben başka bir gün sanıyordum.
Sakın şansını zorlama. Şu anda nefes alıyorsan ben böylesini uygun gördüğüm için. Ama kardeşim ve oğlum söz konusu olduğunda gözüm hiç kimseyi görmez. Kendimi bile.
Tamam tamam, hiddetlenme. Şaka yaptım. Ben şuradan bir kurtulayım da siz göreceksiniz Karabeylerin hasını.
Kolay gelsin. Baran'ı bekliyordum. Bir su alayım dedim. Ne oldu, durgunsun?
Bu yalanın yükünü daha fazla taşıyamayacağım ben. Ayhan Hanım'a gerçeği söyleme kararı aldım. Onun yalana karşı tahammülü olmadığının farkındayım. Belki beni bir daha görmek istemeyecek. Benimle çalışmak da istemeyecek. Ama bir hata yaptım. Bedeli buysa eğer mecbur ödeyeceğim.
Olmaz, söyleyemezsin.
İpek. İpek çok üzülür seni görmezse. O yüzden diyorum. Bak ne diyeceğim. Bu aralar biraz koşuşturmaca halindeyim. Ama eğer sen de istersen uygun bir zamanda beraber söyleyelim. Daha hızlı çözmüş oluruz sorunu.
Bilmem ki, öyle mi diyorsun?
Pardon. Şuna bakmam lazım. Daha sonra devam edelim.
Ay.
Bakıyorum da çok mutlusun.
Mutluyum tabii. Hem kendime hem de sana. Durumun iyi olduğunu söyledi doktor. Bir daha gitmeme gerek yokmuş. Dilan Karabey için doktor faslı tamamen kapanmıştır.
Dilan sen bir daha gitmek istemediğini söyleyince doktor ne desin? Seni zorla mı getirsin?
Hipokrat yeminini benden korktuğu için bozacak değil herhalde Baran. Durumum iyi olmasaydı devam edeceksin derdi.
Tamam, sen kazandın. Yine sen kazandın. Ama bana bir söz vereceksin. Kendini iyi hissetmediğin an hemen gelip bana söyleyeceksin. Tamam mı?
Tamam. Söz. Çınar'a geç kalmayız inşallah.
Kalmayız, kalmayız.
Baran, sence aldığımız hediyeleri beğenecek mi?
Kesinlikle beğenir. Ben de çocukken arabalarla oynamayı çok severdim. Saatlerce zaman geçirdiğimi hatırlıyorum. Bir sürü küçük küçük arabam vardı. Sonra hepsi kayboldu. Çocukluğumla beraber onlar da kayboldu. Keşke çocuğa daha büyük bir pasta alsaydık.
Gizli kutlayacağız dediği için abartamadık.
Neyse bu sefer böyle olsun. Seneye güzel bir doğum günü yaparız. Gerçek bir doğum günü. Tabii o zamana kadar aile olmayı başarabilirsek. Gerçi Çınar için bunu yapmak zorundayız.
Çınar'a geç kalmak istemiyordun değil mi?
Asla.
O zaman arabaya kadar yarışalım. Ne dersin?
Baran arkanda ayı var.
Bekle.
Bugün konağın en popüler kişisiyim anlaşılan. Maşallah gelen gelene.
Pasaport işini hallettim. Bir de kullan at telefon var burada. Gidene kadar bende kalacak.
Ne zaman gideceğim?
Para işini ayarlamaya çalışıyoruz. Baran'ın gözü üzerimizde bu ara. Sen de biraz daha sabredeceksin.
Ne işin var senin burada?
Öyle bir sesler duydum. Öyle bir bakayım dedim. Bir şey yokmuş.
Ne sesi duyacaksa ağzı var, dili yok şunun.